Efendim, Gibi'nin en çok merak edilen karakteri hiç kuşkusuz 6 sezon boyunca bir kere bile yüzünü görmediğimiz Ethem. Peki 6 sezonda Ethem'in başına neler geldi? Hemen sıralıyorum, okumam gerekecek zira. Ethem'in başına gelenlerin başında kayınvalidesinin vefatı geliyor. Sonra amcası öldü, eniştesi hayatını kaybetti. Yengesi intihar etti. Ancak büyük olan yengesi, küçük değil. Epilasyonda yandı, bir yıl hastanede yattı. Bu dönemde karşı komşusu da intihar etmiş Ethem'in. Sonrasında Ethem'in kulağı kesildi. Yeğenini drone kaptı. Yeğenini drone kapınca yeğeniyle annesi arasında bir soğukluk girmiş. Hani o çocuk mu değil mi diye bir kararsızlıkta kalmışlar. Ethem'in eski fotoğrafları yandı. 4 yıl hapis yattı. Solaryumdaki jelatin Ethem'in vücuduna yapıştı. Ersoy'un işlettiği solaryumdan bahsediyorum. Eniştesi hastaneye gelirken kaza yaptı. Yengesi de çarptıkları havai fişek kamyonu nedeniyle renkli bir şekilde havaya uçtu. Leopar bölümünde bacağı yırtıldı bir motosiklet kazası sonrası. Ağrı Patnos'ta baraja girdi. Baraj kapakları açılınca Malatya'ya kadar sürüklendi. Tarım ilacıyla kaplanmış vaziyette bilinçsiz bir şekilde bulundu. Ve finalde 6. sezonda Ethem öldü. Bu bilgiyi de ne yapıyorsun?
Ben yanlış geldim anladım. Siz çok yanlış gözüküyorsunuz.
Dediğin arkadaşınla çatır çatır paylaşıyorsun.